Merhaba arkadaşlar, bugün G T A San Andreas kurulumu ve hile programını göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle buraya G T A Andreas G T A San Andreas A P K yazalım. Eskileri alın. Daha sonra yeni sürümü indirelim biz bence. Buradan, buradan hemen linki basıp altı saniye bekledikten sonra basar basmaz hemen geri yapın. Hemen burada zaten indirme gelecektir gördüğünüz gibi. İlk önce bunu indirip sonra üstteki ya hileli ya da hilesiz indirin. İndirdikten sonra hemen geçelim. R A R programını indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra R A R programını da indireceğiz. Yani Download gördüğünüz gibi burada. Bunu ne yapacaktık? Üstüne basıp zaten içinde duruyor. Üstüne basılı tutup buraya çıkart diyeceğiz. Çıkartınca Android O B B kısmına kopyala yapıştır yapacağız. Ve gördüğünüz gibi şu olacak. Nokta com Rockstar Games G T A San Andreas. O olacak. Sonra da tekrar download kısmından mod A P K'yı indirip oynayacağız. Oyuna giriş yaptığımızda hileyi nasıl yapacağız? Şimdi bunu gösterelim. Oyunumuza giriş yapalım. Offline deyip gördüğünüz gibi açıldı. Peşimizde iki tane po- polisle geziyoruz. Önceden baksaydık iyiydi. Neyse devam edelim. Önce bir hile için bir evimize gidelim.
Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up.
Anlatıyor gördüğünüz gibi.
Evimize geldik ama görev yapmamız gerek herhalde. Bisikletle kaçıyorduk herhalde, o görev ilk görevdi. Geçelim evimize bir.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Konuşuyor, geçiyor, gidiyor. Burayı da atlayalım. Ve bizim çetelerle çatışma çıkıyordu bu yerde. Bu ilk bölüm hileyi göstermek için yapacağım.
Ballers, drive by, incoming. Oh, motherfucker, my car!
Arabamızı patlattılar.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Biz de eve bisikletle gitmek zorunda kaldık. Herhalde öyle bir şey.
Take you back some, huh, C J? Yeah.
Oh, now I only have twelve pounds. What?
Peşimizdeki polisler de hala peşimizde.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Move it, C J, move it. Out of my way. Keep up, C J. Shit, a baller's car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Onun dikkatini dağıtırken biz de kaçacağız.
Just a liability, C J.
Olay bu.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? You almost ran East Coast got you all thinned out, home.
Buraya kadar bir buradan soldu.
Now I'm gonna hurt you.
Bunlar da ne yaptıkları belli değil ya.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga. I'm late for North Court. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
İlk görevi tamamladık işte.
I ain't sure. Thought I might stay.
Bundan sonra ev bizim oluyor.
Things is fucked up.
Bunlar da bizim arkadaşlarımız oluyor.
The last thing you need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Ve görevimiz tamamlandı. Ev bizim oldu. Hemen bir bisikletimizi garaja koyalım. Eve girelim. Şimdi arkadaşlar, hile için yapacağımız şey ilk önce oyunu kaydetmek. Kaydet bölümüne gelip ilk kısma kaydetmek. Tamam. Şimdi çıkalım. Ve sonra G T A San Andreas hile programı var. Bunu da Play Store'da paralı olduğu için aynı Google'dan indirebilirsiniz. bir diyor, iki diyor. Biz kaydettik. Burada ne olacağını seçin işte. Sınırsız sağlık, sağlık, zırh, para, koşan yorumu asla aramazsınız. Taksi hızları falan seçelim. Kasa oranı da güzelmiş. Kasa oranı da yapalım. Yağ olmaz. Buradan da bir silah seçip bu paketlerden birini seçmek zorundasınız üçünden. Profesyonel seçelim. Ağır silah alalım. Bir de bir de helikopter alalım. Paraşütümüz de var, atlarız.
Hile aktif edildi diyor. Oyuna girerim. Oyuna girince Start game, load game ve başlıyoruz. Bakalım vücudumuzdaki kastan da anlayın. Silahlarımız da gelmiş. Şöyle yapalım. Paraşütümüz var. Bisikletimiz kaybolmuş. Aa, helikopterimiz burada. Paraşütümüzü alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlığımız sınırsız. Hiçbir polis falan kovalamıyor. Gördüğünüz gibi. Bir de paraşütle helikopterimize binip aşağı atlayalım. Artık oyunu siz de kurabilip oynayabilirsiniz. Hadi oyunu kurup siz de oynayın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Aşağı inelim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Beğenip beğenmeyeceğinizi, hangi oyunlarda yapacağımızı. Dışarı inseydik iyi olurdu. Görüşürüz arkadaşlar.